Evet, bu hesabıma bayağıdır girmiyorum. Her şey birikmiş ve telefonla tableti çekiyorum çünkü bu hesabımı telefona bağlayamadım. Yanlışlıkla bir şeye bastım ya. Evet. Neyse, yan kaç yazacak bakalım. otuz beş. Ne çıktı? Maymun Colt. Evet, maymun Colt çıktı. Şimdi seçtiğim. Evet, parlıyor. Ne çıkacak? Oha! Hiperşarj kostümü çıkardım. Mükemmel. Yine parlıyor. Ne çıktı? Bu da iyi. Bu hesap çok şanslı.
Tuvalette kim var? Kimse yok.
Ne bu, bu hesap en şanslı hesap olarak. Gerisini komple basıyorum hızlı hızlı çünkü hiçbir şey çıkmayacak belli. Evet, tamam. iki yüz krediyi de aldım. Niye aldım bilmiyorum. Shelly'nin hiper şarjı var da lan tekrar geldi kredi. Lan krediyi iki kere aldım. Evet. Bu açılırsa ben geleceğim. Evet arkadaşlar, bu hesaba gelmedi bir daha kredi de çık gir yaptım. yüz yetmiş iki elmasım var. Bana yüz elmas falan mı çıktı? Neyse. Evet, dükkana girdim. İlerliyorum, ilerliyorum. E, efsaneviyi açıyorum. Efsaneviden ne çıkacak? Efsanevi. Senden ümitliyim kardeşim. Ne çıktı? Bull kostümü. Neyse, bu hesapta bul kostümü de yoktu. Şimdi seç diyorum ama kasıyor. Tamam. Sonra bu kaldı. Kaldı. Büyük kupa kutusu diyor. Bin mücevherle iki bin altını videoda almama gerek yok. Oha, direkt parlayarak açıldı. Ne çıktı? He, tamam. Şimdi seç dedim. Çünkü sanırım kostüm yoktu sekiz bitin. dört T de bir daha parladı. Tavşan peni iyi. Çok kötü bir kostüm değil. Şimdi seç dedim işte. Tamam. Daha bir şey çıkmadı. Hadi görüşürüz.